Yoksa direkt oyuna katıl mı diyelim Shift Tab'dan?
Load World denemeyi sil hocam.
Raft'ta oyunu başlat diyorum dedi.
Dur dur. Hayır hayır, açayım bir dakika.
Steam arayüzü böyle bir değişmiş sanki lan. İlk defa bu büyük ekranda laptop'tan oyun oynayacağım, biliyor musun?
Yani doğru, sen PlayStation'dan oynayıp duruyordun.
Aynen, hiç oynamamıştım mouse'la bu oyundan F P S oyunu. Bu F P S değil gerçi. Nasıl tepki verecek biliyorum da. Mouse hareketleri aynı.
Aa bak, F P S oynasana monitörde ciddi fark olur bu arada. Lap, aynen.
yetmiş beş hertz. Fark eder mi?
Bir de laptop ekranların şeyi M S gecikmesi çok fazla oluyor.
H D M I ile bağlı bu.
Tamam, H D M I bin seksene bir şey yapmaz. Eğer kablon çok dandik değilse, aşırı dandik değilse bir sıkıntı olmaz.
Arada, arada aktarıcı falan var dedi. Şey dandik geçiyordur illa ki.
O yüzden o zaman dandikleşir.
Direkt laptop'tan çıkan direkt lap şeye girmiyor. Monitöre girmiyor. Arada bir tane aktarıcı var. Çift çoğaltıcı var.
Ee, bakayım kaç olmuş.
Bunu aldım, iyi oldu ama dedi. Sök tak yapıyordum diğer türlü. Habire sök tak yapıyordum.
Gel Ercü, katılabilirsin.
Oyunu başlat, oyuna katıl. Let's go. Connecting yirmi altı sayıyor şimdi. Güzel. Cooked food more nutrients. Nutrients ne demek? Nutritious.
Bilmiyorum.
Enerji falan mı acaba? Can mı? Shark bait, shark yemeği fullleyin diyor. Exploring reefs. Ha, sonra arayın diyor kanka. Bait kullanın diyor. Oyalayın diyor. Sonra diyor yer altın refres, refresher yani. Rafi, refine mi deniyordu? Ne deniyordu? Refreshleri. Denizin altındaki şeyler ne deniyordu dede? Yosun şeylerine.
Rafineri.
Hayır, rafineri ayrı, o fırınlamak falan.
Deniz ne katıldın sen Resif.
Resif, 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 resif. Resifleri diyor, exploring yapın diyor, arayın diyor. Evet. Oha. Oha, çok iyi. Görüntüye bak. Vay, yeni bilgisayar almış gibiyim.
Yeah.
Yeah, come on.
Köpek balığı saldıracak. Saldırmadı.
Bana birazcık tahta ve şey lazım, dur. Tahta alayım şuradan.
Abi sende Rust var mı Steam'de?
Yok.
Hayır.
Sende yok mu Rust Steam'de?
Dede bir miktar.
Hayırdır, sende var mı?
Bende yok.
Dede.
Ne?
Niye atamıyorum lan ben bunu?
Kancayı atmayı unutmuşsun ya.
Sağ tıkla mı atıyorduk? Yok, sol tıkla atıyoruz. Atmıyor. Dede.
Basılı tutacaksın.
Kanka Allah aşkına bak, basılı tutuyor. Bırakıyorum.
Önüne atıyor lan bu oyun bozuk. Ah.
Bug'a girmiştir ya. Bir değiştir, sağ tık falan yap.
Heh. Dediğin gibi bug'a girmiş. Dedi bana mızrak yapacak kadar tahta versen ya da direkt mızrak yapıp ver.
Al.
Mızrak mı yaptın?
Evet.
Hani kırık mızrağını verme de. Helal be delikanlı adam. Koca yürekli dedi. Ya building hammer falan yapmıyorum.
Teşekkürler abi bu arada.
Rica ederim. Bu ilk ben yaparım ya.
Aynen.
Hasan nerede amele?
Kuntekinto'ya ya. Kim bilir nerede? Tam mı alıyor? kırk üç M S falan kırk üç M S diyor dedi. yüz üç ping diyor. F P S nerede? yirmi beş F P S diyor. Benim bunu birazcık düşürmem lazım. Çok sırıtmıyor ama bir tık ben kaliteyi düşüreyim. Settings. Computer Graphics. Shadow kapat kanka. One Shadow olsun. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen verme de bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi ver.
Bir şey yap ya.
bin iki yüz seksene bin yirmi dört ver.
bin altı yüz dokuz yüz oyna. yedi yüz yirmi çok düşürürsün.
bin altı yüze bin altı yüz altmışa mı? altmış altıya mı?
bin altı yüz çarpı dokuz.
Yok öyle bir şey. bin altı yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz var. Ha, yüz kırk dörde dokuz yüz var dedi.
Şey yap bak, o tam ekran yap orayı.
bin altı yüz, ha, bin altı yüzde dokuz yüz var.
bin altı yüz dokuz. Ulan ben de tam ekran yapmamışım, dur. Yo, tam ekran herhalde.
Oha çok yakın yaptı lan bu. Oha tamam şu an iyi. Şu an iyi. Bir on beş F P S aldık ve şu anda gayet akıcı. Tamam şu an oynarım ama ben çok geriden mi bak?
Arda alttan yayını aç bırak.
Geri, geriden mi bakıyorum?
Sesini kapat, yayın açık kalsın.
Öyle. F O V'u çok geriye almışım ben F O V'u. F O V yetmiş iyi.
Duydun mu?
Birisinin F O V kaçta ayarlarda?
Bakayım. elli.
Benim benim fulldeymiş o. Sona doğru böyle. Ben çok genişten bakıyordum.
Benim pop şimdiden ısırdılar dedi azıcık. Öyle böyle dedi. Ne tuttum be.
Şuraya gideyim ya. Oraya bir atla.
Nereye? İleri sağ mı?
Evet.
Nasıl hızlı gidiyoruz dedi? Shift'le mi?
Evet.
Ha, tamam. Bilmiyorum dedi. R bir R iki tuşu alıyor elim anasını satayım. Ben klavyede oyun oynamayalı bayağı beş altı ay oldu. Dede ben gidiyorum o zaman.
Uç.
Hakkını helal et. Ufak bir yelkeni kırsın oraya. İki defa ısırılmayayım buradan oraya. İki defa ısırılırım yoksa. İleride zaten ada var. İlerideki adayı gördüm. Ben buradan gelince hemen bir demir yaparım.
Niye gidemiyoruz lan?
Gidiyoruz gidiyoruz, sen sakin ol. Nerede lan bu şey?
Üste üste bir üste çık.
Bak ne öğrendim dede sana. Oğlum buna taşı da öğretmemişsiniz dede. Oo.
Taşı biz onu öğrettik ya.
Öğretmemişsiniz dede. Az önce ben öğrettim.
Vallahi.
Plastiği de öğretmemişsiniz. Yemin ediyorum bir tek plastik eksik şu anda orada. Bak plastiği okutacağım, bak neler öğrenecek şimdi. İyi izle.
<laughs> Sesler geliyor pat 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 diye.
Yaprak da öğretmemişsin. Tüy zaten yok. Tamam. Yumurta, deri. Tamam, bunlar hepsi öğrenilmiş. Evet, şimdi Ahmet Arrow'cu bir kişilik olduğu için Ahmet Arrow gerek. Bizim Clay'la santımız ne kadar var dedi? üç tane üç tane dry brick var.
Hatırlamıyorum. Bakmam lazım.
Clay'ımız üç tane var. Aynen.
Bana çok az yaprak lazım. Şunu alayım.
Ah.
İ- İndirdi, giriyorum.
Attım.
Helal sana.
Sen, beni dinliyor musun Arda?
Evet.
Y- Yayını arkadan açık kalsın bırak.
Okey.
Sesini kapat da. Çift yerden gelmesin.
Dede ada ileride.
Ben girdim, ne yapacağım?
Çift taptan katıl diyeceksin. Ya da dur davet yapıştırayım bir tane sana. Demir yaptın mı Ahmet?
Evet dede.
Geliyorum. Abi normal diğerinden oynasaydık olmuyor muydu?
Hayır.
Kabul etmedi Ahmet Bey.
Ahmet Bey kabul etmedi onu.
Ha anladım. Buradaki yaptıklarınız gider diye mi?
Adamlar boşuna çalışmış olacaklar.
At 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 at.
Ha ben mi atayım?
Demir al.
İyi mi? Köpek balığı mı geldi?
Yok ya.
Ha, ben de aldım dede. Sandla şey lazım. Clay lazım.
Al Arda'yı da al yanına. Arda dal aşağı.
Allah köpek balığı geldi lan direkt bana.
Ahmet'in peşine git. O sana söyler aşağıda ne alacaklarını.
Ya aşağıda durursa sadece köpek balığının dikkatini çekse bile yeter yani.
Sana dalıcı getirdim Ahmet.
Güzel. Demek sen de almayacaksın ha. Dün benim kuzeni de aldırttım bugün.
Ya dün ben de aldım.
Çocuğum aldırttım. Yalan konuşma dedi de gördüm yani izledik yayını.
Oğlum sen yalan söyleme lan. Dün i- izlememişsin demek ki yayını hiç. Komple ben de aldım.
Biliyorum dedi ben söyledim sana şurada şurada vardı. Allah ben gidiyorum.
Köpek balığı geliyor.
İki kere ısırınca çıkacaksın Arda, unutma.
Biliyorum. Allah. İyi.
Ben de ısırmış bu köpek balığı nerede? Bunu avlayabiliyoruz mu?
Aga ikide, ikiden fazla ısıtırma. Üçüncü ısırınca ölüyorsun.
Ha, bu köpek balığını öldürebiliyoruz mu?
Oğlum yukarıda bir şey yokmuş ki. Ben de dalacağım birazdan.
Ben nasıl yemek yiyeceğim?
Olta yapacağız.
Ha geldi. Bas bas bas.
Öldü mü?
Yok.
Benim canım çok az ya. Dedi olta yapabilecek malzememiz var mı şu anda?
Hmm, Bakayım. Yaptım ben balık tutayım.
Aynen. Ya da ver çocuğa çocuk tutsun ya da ver ben tutayım dedi. Benim canım az. Dedi arkandayım. Benim canım az. Arkandayım lan. Bu benim.
Aqua. Şimdi denizin ayarlarıyla oynayacağız. Kaç.
Oğlum öleceksin lan.
Adada ağaç da mı yok?
Bir tane kestim. Bir de ufak ağaç vardı. Yiyecek atmıştım ben biraz.
Ya biz nasıl canımızı fırlayacağız ya?
Öyle ölüp girip götünü ısıtırsan fırlamaz can.
<laughs>
Ahmet bu palmiye çekirdeklerini atma. Kalsın.
Tamam. Balık benim ha. Şş, kendinize gelin. Bir de yeteri kadar demirimiz var aslında. Büyük fırın, büyük, büyük ocak yapsana.
Büyük ocak dalmıştım ama neyse. Yapalım. Şurayı ama biraz genişletmemiz lazım.
Bir tane demir, demir külçemiz olması lazım.
Şunları biraz geri çekelim. Kutuları diyeceğim de.
Bunlar zaten onları kalk- kaldıracağız sonra.
Buraları bir ayarlamamız lazım.
Şu demirin bir içinden geçebilsek, demirin bir içinden geçebilsek toplayacağız oraları da.
Da sonra yaparız. Bir dakika. Büyük ateşten ne istiyordum? İki tane metal. Nail vardı. Fırına metal atmamız lazım. İki tane metal. Nail, nail, nail. Neyse scrap de yaparız.
Köpek balığı gelecek. Hazır olun.
Kancayı öldürebiliyor mu?
Mızrak yap.
Mızrak yapman lazım.
Nasıl yapacağım?
Gir envantere.
Neydi lan? E miydi? I miydi?
I'ydı evet.
Hap.
En üstteki mi? O yok ben malzeme yok diyor.
Kutulara bak, kutularda bulursun o malzemelerden.
Bana altı tane yaprak lazım. altı tane yaprak verirseniz ben sana yaparım.
Dört tane var bende.
Tamam buldum.
Şu büyük balık atıyorum buna.
Attım.
Nerede?
Büyük balık attım Ahmet şeye.
Masa- Şeyin üstünde bak. Kutunun üstünde.
Ha, aldım.
Büyük şey mi yaptın?
Ocaktaki şuna da küçük atalım.
Tamam. Ocağa yemek atmıştım balık. O balık ha, olmamış daha.
Gazı bitmiş kardeşim. Tahta atmamışsın. Tahta çektim.
Aa benzin buldum.
Köpek balığını bir de öldürsek mi ya artık? Ya da bir üçümüz birlikte dalalım mı?
Canlar biraz da olsun ya. Şu yemekleri fullleyelim. Su için.
Ben şimdi seni öldürebiliyor muyum bu mızrakla?
Hayır. Friendly Fire kapalı.
Ha. Keşke bunun online olsaydı ya. Gelip bizimkileri yıkmaya falan çalışlardı.
Şu anda bence gayet online bu ama.
Nasıl online mı bu?
Salak online <laughs> olmazsa nasıl oynayacağız beraber?
Senin online anlayışın ne kanka?
Abi.
En az bir üç yüz dört yüz kişi mi?
<laughs>
Lan değil yani bu online.
Ahmet al balığın olmuş.
Nasıl yedim be? Bir küçük balık ne yapıyor burada?
Yiyeceksin onu. Şu ben büyüğü bir yiyeyim, karnımı bir doyurayım.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Oh ne yedim be abi.
Abi, bir tane daha attım büyük.
Gitar çalar gibi yiyor valla. Aynen, bende de bir tane büyük balık var. Bu büyük balığı şeye koyuyor. Elimde gezdirdiğim büyük balık değil ama.
Hadi vurun, ölecek.
Koş, öldü bu, öldü bu, öldü.
Öldü.
Koş. Helal. Ben daldım direkt toplamaya beyler. Direkt toplamaya dalın.
İn lan orada hadi. Al o eline kancayı.
Clay, Clay ve Sand. Kan mı kanka? Clay ve Sand.
Sarı olan şeyleri toplayacaksın.
Sarı olan kant aynen. Onun birazcık açı clay koyusu.
Topluyor.
Hemen öldürmüşken bütün her şeyi toplayalım.
Şu yeşillikleri de alayım da ben.
Aynen, yeşillikleri al dedi.
Oğlum kum falan yok. Nerede bunu bunlar?
Bilmiyorum dedi. Burada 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 gel bu tarafa. Birazcık da arka tarafa doğru gel. Ben direkt kumla clay'e abanıyorum dedi. Bayağı clay şeyimiz vardı çünkü. Scrap'imiz vardı. Gerçi bir demirlik daha taşımızın olması lazım da. Demir almamız lazım bizim. Demir lazım yani.
Oğlum ben dem demir gö Aa, gördüm demir.
Demir çok var ya. Ben gördüm bir sürü. Clay bulamıyorum ya.
Taşları boş ver. Demirleri alalım bence.
Aynen, taşları boş ver. Senin tepe çıkman için de tepe çıkacaksın ya.
Metaller.
Ya çatı falan yapacaksın ya.
Arda şunları topla.
Onun için scrap çok lazım oluyor.
Gel can şey yap.
Topluyor.
Scrap.
Geliyor galiba köpek balığı, öyle hissediyorum.
Gelmez öyle kolay kolay ya.
İyi mi öldürdük diyorsun?
Oğlum ben k- şey göremiyorum ya. Kumla kalay, bir tane kalay bulabildim. Ha, ikinciyi buldum.
Hadi ben birazcık öküz gibi abalıyor olabilirim de.
Tamam.
O kadar da abanmıyorumdur yani. Tamam eyvallah, abanıyoruz da o kadar da değildir.
Ben adanın diğer tarafına geçeyim. Ha,
altı tane clay, yedi tane de sand bulmuşum. Aslında şu anda bir fırınlık daha malzememiz var biliyor musun? Ben artık scrap'e falan abanıyorum. Demir falan abanacağım.
Oğlum aslında üç kişiyiz ya, herkes bir şey toplayacak.
Topluyor siz de gördüğünüzü toplayın yani. Ben demir arıyorum şu anda. Orada üç dört tane demir var dedi. Aldım sen demirleri.
Ben üç tane aldım.
Ha tamam, öyle bir şey saymıştım zaten. Otelde o kadar vardı burada.
Şu scrapleri de alalım ya.
Ha, ileride üç tane daha gördüm demir. Scrap'leri, demirleri de alalım, tamam.
Hop, metal gördüm.
Bu çok var. Bur alıyorum ben gene, ne olur ne olmaz.
Bak bunlar metal Arda, bunları al.
Batarya.
Alayım.
Şu egzoz falan bunlar da scrap oluyor. Al bunları da. Köpek balığı geldi herhalde.
Geldi.
Heh, tamam.
Geldi, çık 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 geldi.
Zaten alacağımızı al. O iki tane demir buldum.
Oo.
İki tane demir buldum.
Olan var. Gel gel buraya gel bir.
Sizde mi hala köpek balığı?
Evet.
Oğlum şeyi kim aldı balığı?
Gidiyor.
Neyse.
Gidiyor. Ben aldım.
Köpek balığının yemlerini sen mi aldın, mamalarını?
Yo.
Köpek balığını kim aldı? Sen mi aldın?
Ben aldım ben.
Okey.
Ya ben su içmem lazım abi ya.
Allah, köpek balığı geliyor.
Bardak yap kendine.
Oyun dondu benim. Oyun gitti, G G. Heh, geldim. Böyle bir canlı geldi ama oyun geriye. Gitti ama. Gelişi müthiş canlı oldu. Pineapple. Okey miyiz dede?
Al hadi gidelim.
Alayım yelken.
Al gidelim.
Plastik lazımmış üç tane.
Ne lazımmış?
üç tane plastik.
Hmm, plastik bende üzerinde hiç yok.
Ben şuradan craftladım bir tane. Koydum geri.
Şey var ya kutuda. Kutularda.
Ne yapacaktım dede ben? Bir şey yapsana bir. Heh, dry brick. Brick dry. Elektrik.
Nasıl içeceğim abi ben bunu?
E'ye basacaksın. Önce olması lazım. O suyu kaynatıyor. Kaynatınca sağdaki pembe şeyle olacak.
Ha.
O zaman alabilirsin.
Oradan alacağım.
O gemiyi kim döndürüyor lan? Bana sand ve clay'larınızı verdiniz mi?
Dalga. Bir tane kutu belirleyelim ona. Abi bizim aslında büyük
Kanka herhangi birine hepsine başla. Aa, üç tane varmış. Tamam, üç tane var kanka, yetiyor şu anda. üç tane daha, dört tane var. Kuruyunca bir tane daha fırın yapabiliyoruz. Güzel.
Şu şurayı boş bırakmayalım kanka. Burayı abare pişirelim. Ocaklar boş durmasın.
Ya ben hiç çektim.
Geçti kanka.
Ahmet abi her şeyi içtin içtin.
Bak içen geri doldursun suyu.
Tamam. Şimdi e, ocağı bu demir ocak ya. Bunu sand var. Sandla. Aa, sand yok lan. Sandın hepsini birik yaptık.
Ben niye yavaşladım? Yavaş gidiyorum şu anda.
İki tane cam var lan. Yapabilir miyiz?
Ol, olabilir. Bilmiyorum. Bir tane istemiyor muydu ki?
Dört, dört, dört tane, dört tane istiyormuş kanka. Kumu olan var mı? Hiç.
Kum bende yok.
Hiç kum var mı sende?
Arda bakayım antenine.
Arda.
Yok.
Bende bir tane var.
Kumun ne olduğunu biliyor musun oğlum? Pent yazıyor üstünde.
Kuma benzeyen bir şey yok.
Evet, sand yazıyor üzerinde bak. Tüh. Neyse. Ben balık tutayım. Ya da Arda sen mi tutacaksın balık?
Bende ufak balık kalmadı ya. Hep büyük var. Ne şuraya varsa ufak balık atın. Aldım ben büyük balık. Ufaklar.
Ha. At atayım bir tane daha.
Şuraya büyük dolduruyorum ben de. Balıklar bende, yemek isteyene fırlatırım. Bak bir vicdansız su içmiş, suyu geri doldurmamış.
Arda.
Kafanı keserim bak senin Arda.
Arda bilmiyor herhalde kanka da.
Fişini çekerim senin.
Neyse ben doldururum. Dede ayıp oluyor ama hey.
Ben değilim lan. Ben yüzerek gidiyorum.
Ha pardon. Bu daha terbiyesizce. <laughs> Ne oldu oğlum? Beni kim ittirdi?
İttirme yoktu bu oyunda. Gelmiş mi öyle bir şey?
Nasıl düştüm ben? Ben çok hızlı bir...
Ne kırıldı lan? Bir şey kırıldı ama.
Tahta verin arkadaşlar. Yapı mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya ben buraya su nasıl dolduracağım abi?
Aga olta yapacağım. Bana birazcık olta malzemesi.
Abi.
E'ye basacaksın E.
İki tahta. Bana iki tane tahta lazım. Neyse tutarım. Bir tane de yaprak lazım. Yaprak vardır herhalde. Yaprak da yok.
Heh, tam doldurdum.
Yaprak yok.
Bende var, bende var. Al.
Dur dur toplarım ya. Heh, at.
Alsana abi şurada.
Aldım ya dedi bir şey.
Hayır şurada bak.
Ha tamam. Buradan sand eri çektik.
Ha, ocaktan metal aldın gitti.
Sand. Ne? Ya Allah Allah. Kim koydu ocağa metali?
Ben koydum.
<laughs>
<laughs> Ne yapacaktın oğlum?
Dede şu ocağa karışma lütfen ya. Ben senin yapına karışıyor mu?
Tamam lan, karışmıyorum hocam.
Bilinçsiz üretim yapıyorsun ya.
Aha geldi geldi geldi.
Mızrak yap kendine, mızrak Arda.
Ya sen buraya ne kaçıyorsun?
Yemin ediyorum, yemin ediyorum bilinçsiz üretim yani.
Mızrağım kırıldı lan.
Ya bana gel ısırdı beni, nerede? Ya ben sizin yanınıza niye gelemiyorum? Ha. Abi bu bidonu kim? Ben alabilir miyim o bidonu? Yok alamam. Bu su içilmiyor abi.
Oğlum su olmamışsa içemezsin.
Yo senin dediğin yere gelmiş.
Gelmiş bu arada. Bardağın doludur o zaman yavrum. Al işte tuzlu su içti kesin.
<laughs> Yok oğlum ben içtim.
Ha. Ada var ileride. Demiri yapıyorum.
Gördüm.
Oltayı bıraktım. Oltayı bıraktım. Birisinin çapası atılı kalmış. Ya da bende bug oldu.
Açtım yelkeni.
Çapa yapacağım. İki tahtam eksik. Etraftan hemen toplayayım.
Var bende üç tane var. üç tane var bende.
Helal sana. Helal sana koca yürekli adam. At bakayım bir.
Nasıl açacağım?
Arkandayım bak. Hey zıplıyorum.
Nasıl açacağım?
Envanteri aç, üstüne basıp at.
Ya tut tut. P U B G'de P U B G'de nasıl atıyorsan öyle at işte.
Ha okey. Dur ben benzin deposuna benzin gibi şeyler topluyorum da. İşe yarıyor mu?
Onlar plastik. Her şey işe yarıyor.
Ha.
Her şeyi toplayabilirsin.
Aha onu ben gördüm abi. O benim olan. Ya yapma işte onu. Hadi. Hayır. Aa benim yine suya ihtiyacım var.
Yanaşıyorum adaya.
Evet üç tahta, üç tahta, üç tahta, üç tahta.
Yok bende bir tane var.
Al attım. Attım attım.
Abi çıktı oradan şu an bir doldurayım. Dolmuyor.
Ne? Oğlum scrap vardı bizde. Ne oldu scrap'te ya? Hah.
Oğlum şurada şey var. Ee, neydi lan bu? Demir var.
Ben koydum, ben koydum.
Oraya yetişmez Arda o. Nasıl yetişsin?
Ne bileyim abi.
Dur biraz daha yanaşalım. Gönder.